Merhaba arkadaşlar. on birinci sınıf birinci dönem ikinci yazılı sorularına hazırlık, yazılısına hazırlık soruları. E, M E B senaryosuna uygun bir soru. Şimdi sorumuza baktığımızda iki x eksi y eksi üç eşittir sıfır ve x artı y eksi üç eşittir sıfır doğrularının kesim noktasından geçen, yani burada nokta bulmamızı istiyor kesim noktası dediği için. dört x artı y eksi bir eşittir sıfır doğrusuna dik olan doğrunun denklemi. Buradan da e, diklikten dolayı eğim bulacağım. Yani doğrumun noktası ve eğimini bulursam zaten doğru, doğrumun denklemi buldum. iki x eksi y, ne yapacağım kesim noktasını bulmak için? İki doğruya ortak çözüm uygulayacağım. Bilinenler bir tarafta, bilinmeyenler bir tarafta. iki x eksi y eksi üç demiyorum. Karşıya atıyorum eksi üç, üç oluyor. X artı y eşittir üç olmuş oldu buradan da. Şimdi taraf tarafa toplamamı yaptığımda eksi y'den artı y gidiyor. üç x eşittir altı olmuş oldu. X eşittir buradan iki geliyor. E, denklemde yerine koyduğumda iki artı y eşittir üç oldu. Buradan da y eşittir bir gelmiş oldu. Benim noktam ne olmuş oldu? ikiye bir. Yani doğrumun geçtiği bir nokta olmuş oldu. Şimdi eğim de lazım bana. Bunu da diğer denklemden, diğer doğrudan bulacağım. Y eşittir eksi dört x artı bir doğrusuymuş. X'in katsayısı burada eğimi veriyor. E, peki arkadaşlar dik doğrularda, dik doğrularda iki eğim, iki doğrunun çarpımının eğimi eksi bir olur değil mi? Yani bir doğrumun eğimi m ise diğer doğrum eksi bir bölü m eğime sahiptir. Buradan da bu doğrumun eğiminin eksi dört geldiğini görüyorum. Eksi dört çarpı benim doğrum M D olsun doğrumun eğimi. Eksi bir olması için M D doğrumun eğimi bir bölü dört olmuş olur. Şimdi doğrumun denklemini yazmaya gelelim. Onu da y eşittir mx artı n şeklinde yazacağımdan dolayı m'yi biliyorum zaten. M y eşittir bir bölü dört x artı n diyorum. Peki neyi bulmak için ne yapacağım? Orada da noktadan yararlanacağım. ikiye bir yazıyorum. X yerine iki, y yerine bir yazdığımda bir, bir bölü dört çarpı iki artı n. Buradan da n eşittir bir bölü iki gelmiş olur. O zaman benim doğrum ne olmuş oluyor? Y eşittir bir bölü dört x artı bir bölü iki olmuş oldu. Bunu yazılıda hoca kabul eder ama e, test kitaplarında genelde böyle vermez. Rasyonel ifadeleri sevmezler. Ne yapıyoruz? Denklemimizi dörtten çarpıp rasyonel ifadeden çıkarıyoruz. dört y eşittir x artı iki olmuş oluyor. Bu şekilde de yazılabilir. Arkadaşlar buna benzer e, senaryo sorularını sayfamda paylaştım, kanalımda paylaştım. Aşağıya bırakıyorum videoyu. Oradan izleyip yararlanabilirsiniz. Hepinize iyi çalışmalar.